Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ömer şey.
Seçim arefelerinde hiç yaşanmadığı kadar sosyal medya tuzakları, algı operasyonları içerisindeyiz. Özellikle de e, Cumhur İttifakı ve partimiz üzerine e, çok yoğun sosyal medya algı operasyonları yapılmakta. E, bakın e, bugün de e, Zafer Partisi'nin e, kurucu üyesi, Genel İdare Kurulu üyesi, Genel Başkan Yardımcısı e, Ayla Hanımefendi bu hadiselerden etkilenip, bu hadiselerden, bu saldırıların farkında olup e, gelip Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye olmak istediğini, destek olmak istediğini, omuz vermek istediğini beyan etti. E, bugün de e, üyeliğini e, kabul ettik. E, efendim kendisine çok teşekkür ediyorum. E, İzmir'de bu tür e, şeyler de çalışmalar devam ediyor. otuz Ocak Pazartesi günü e, Sayın Genel Başkanımıza İzmir'den toplayacağımız on binlerce böyle e, omuz verme, güç verme e, desteğini, belgesini Sayın Genel Başkanımıza ileteceğiz efendim. Teşekkür ediyorum.
Gerçek vatan, millet ve memleket sevdalısı birisi olarak olabileceğim tek yerin Milliyetçi Hareket Partisi olduğunu düşünerek bugün e, resmi olarak üyelik başvurumu yaptım. E, ülkücülerin gerçek yuvasında olmaktan son derece mutluyum. E, vatana, millete, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Bundan sonraki bütün desteğim ve çalışmam Milliyetçi Hareket Partisi e, ve devletim için olacaktır.